Vallahi bir Kerem Bürsin aşkıdır almış götürüyor son zamanlarda. Ekranlarda olmasa bile yakışıklı jön dendiğinde kızlar önce onun adını söyler oldu son yıllarda. Programlara katıldığındaki İngilizce konuşmaları,
Well, he just asked me if I wanted to try it out in Hollywood, and I told him, of course, if there was an opportunity, I would.
Adam İngilizce'de kanka karizma iki kat arttırıyor ya.
kusurlu denebilecek ama zamanla daha da düzelttiği gözlemlenen Türkçesi ve tabii kas hastası kızları daha da hastalandıracak vücuduyla bayağı bir yer edindi kendine. Özellikle genç kızların hayatında. E hal böyle olunca senaryolarda da başrol karakterinin adının hemen arkasına parantez içinde Kerem Bürsin adı yazılır oldu. Belki hep yabancı ülkelerde büyümesinden, belki karakter meselesinden dolayı ne kadar donuk dursa da hayatının ardında sıcak hikayeler yatıyormuş. Biz de araştırdıkça gördük ve sizin için introdan sonrasında hepsini anlattık. Buyurun Kerem Bürsin ViBiosu. Kerem Bürsin ama ona göre Kerem Bürsin. Hayranlarına göre ise The Bürsin. 4 Haziran 1987 İzmirli bir ailenin İstanbul doğumlu oğlu ama sadece o kadar. İstanbul'da yalnızca 10 ay kaldıktan sonra babasının işi nedeniyle yurt dışına taşınıyorlar. Ve ondan sonra hem İngilizce, hem yarım Türkçe, hem çok kültürlülük, hem oyunculuk, ancak oyunculuğa gelinceye kadar da onlarca iş deneyiminin macerası başlıyor. Babası bir petrol şirketinde üst düzey yönetici olan ODTÜ mezunu bir mühendismiş. Annesi ise ailesiyle oradan oraya gitmekten kariyer yapamamış. Ancak o her yerde belirtiyor, biz de belirtelim, kendini sosyal yardım projelerine vermiş ve onlarca kişiye el uzatmış. Kerem Bürsin ve ablası da onlarla birlikte 7 ülkede yaşama fırsatı bulmuşlar. İskoçya, Endonezya, Birleşik Arap Emirlikleri, Malezya, Amerika gibi yerlerde yaşayıp hep İngilizce eğitim aldı. Ortalama 3'er yıllık arayla toplam 7 ülkede yaşamış ablasıyla ve anne ve babasının yaşadığı ülke sayısı ise 14. Anaokuluna Endonezya'da başladı. Yani nereden geliyor bu Kerem Bürsin'in karizmatik, aksansız İngilizcesi diye soracak olursanız işte buradan geliyor. Ama tabii artık İngilizce bilmenin elzem olduğu bu dönemde herkesin kalkıp da 7 ülkede yaşayıp İngilizce eğitimi alma fırsatı olmuyor. Ama bunun çözümü de var. Cambly. Cambly ile ana dili İngilizce olan Amerikalı, İngiliz, Kanadalı, Avustralyalı eğitmenlerle evinizde güvenle bilgisayar başından ya da nerede olursanız olun elinizde telefonla görüşebilir, İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Çünkü okullarda verilen teorik İngilizcenin yanında pratik olarak konuşmadan dil öğrenimi hiç kolay değil. Şimdi yeni ders programları ile birlikte başlangıçtan itibaren her seviyeye uygun olacak şekilde sinemadan alışverişe, iş İngilizcesinden teknolojiye kadar istediğiniz konuyu belirleyerek eğitmenlerle sohbet ederek ders işleyebilir, Zorlandığınız yerde yine uygulamanın içinde olan çeviri kısmından yardım alarak ana diliniz gibi İngilizce konuşabilirsiniz. Bir denemek istiyorum, acaba hocalar nasıl, uygulama kullanışlı mı diye düşünenler için de bu kodla ilk ders ücretsiz. Vibio50. Yine bu kodla sınırlı sayıda kişi için geçerli %50 indirim fırsatından yararlanıp hiç vakit kaybetmeden videonun açıklamasındaki linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Bugün kendinize yatırım yapmak için bir adım atın deriz. Kerem Bürsin gibi İngilizce konuşmak için harika fırsat. 12 yaşında Amerika'ya taşınmışlar ailece. Burada tam filmlerde gördüğümüz gibi bir lise hayatı olmuş. Amerikan futbolu oynamış, amigo kız sevgilisi olmuş, yakasına paçasına çiçek takıp mezuniyete gitmiş. Üniversite içinde Boston'da Emerson College'a giderek pazarlama ve iletişim okumuş. Üniversitenin son yılındaysa Los Angeles'a gidiyor ve asıl oyunculuk yapmaya burada karar veriyor ve oyunculuk üzerine eğitim alıyor. Öncedense sadece hobisi diyebiliriz. Hatta o da Los Angeles'ta pazarlama okuyan her genç gibi Apple'da çalışmak istiyormuş. Üstelik teklif de gelmiş sonrasında ama Kerem Bürsin kalbini oyunculuğa kaptırmış bir kere. Oyunculuk için üniversite son sınıfta karar kıldı diyorum ama aslında öncesi de var. Lisede son sınıftayken Teksas'ta bir oyunda Kristof Kolomb'u canlandırıyor ve o rolle Amerika genelindeki liseler arasındaki en iyi erkek oyuncu ödülünü alıyor. Sonrasında ise bu oyunla turneye çıkıp pek çok eyalet geziyorlar. İşte sahne aşkı da o zamanlar başlamış. Teksas'taki okulunda Kerem Bürsin'i Turkish Cowboy olarak çağırırlarmış. Ama Los Angeles'ta da olsan hemen öyle oyuncu olamıyorsun. Geçinmek için bir sürü iş yapmış. Şimdilerde dizilerde, filmlerde boy gösterdikçe, hayran kitlesini genişlettikçe genişleten, yolda yürüyünce genç kızların peşini bırakmadığı Kerem Bürsin, Amerika'da şoförlükten tuvalet temizlemeye, bodyguardlıktan spor salonundaki kirli havluları yıkamaya kadar birçok şey yapmış. En sonda bir spor salonunda antrenör olarak çalışıyormuş. Zaten spor hayat felsefesi gibi bir şey. Başta amatör olarak başladığı spor hayatında en son kettlebell ve warrior eğitmenliğine kadar yükselerek atletlerin antrenörlüğüne soyunmuş. Bir taraftan da yaşlı bakım evlerinde gönüllü spor hocalığı yapıyormuş. İşte tam o sıralar ki 2011'e denk geliyor bu, Türkiye'ye dönmesine vesile olacak o kötü olay yaşanmış. Aslında ülkeye dönüş yapmasının iki temel nedeni var. O Los Angeles'ta hayatta kalmaya çalışırken kardeşi gibi gördüğü en yakın arkadaşı New York'ta korkunç bir bisiklet kazasında hayatını kaybediyor ve bu Kerem Bürsin'in hayatta gerçekten ne yapmak istediğini daha bir sorgulamasına vesile oluyor. Artık hayatını tamamen değiştirmesi gerektiğini düşünerek Türkiye'ye dönüş yapmaya karar veriyor. Aslında o zaman bile kararsız. Acaba Yeni Zelanda'ya gidip marangozluk mu yapsam diye de düşünmüş bir ara. Öte yandan yurt dışında yaşarken nerelisin sorusuna Türk'üm diye cevap vermesinin akabinde gelen, peki Türkiye'de neler yaptın sorusuna burada hiç yaşamadığı ve çalışmadığı için cevap veremediğinden de içerlenmiş. Artık kendi ülkesinde yaşamak ve burada çalışmak istediğine karar vermiş ve Ver elini Türkiye. Ülkeye dönüşünden sadece 4 gün sonra Burdur'da askere gidiyor. Dönüşünde ise bir Çin korku filminden teklif gelmesi üzerine orada vizyona giren ama hala kendisinin bile izlemediği filmde oynuyor. Ondan öncesinde ise daha Türkiye'de tanınmadan Amerika'da Jack Nicholson, Sandra Bullock gibi isimleri keşfeden ünlü yapımcı ile çalışmıştı. Birlikte Sharktopus ve Palace of the Damned projelerine imza attılar. Kerem Bürsin kuzeninin düğünü için Türkiye'ye geldiğinde ise tesadüfen Gaye Sökmen'le tanışıyor ve onun oyunculuk ajansına kaydoluyor. İşte ondan sonra Türkiye ekranlarında görünmeye başlıyor. Onu ilk olarak Güneşi Beklerken dizisinde gördük. Burada Kerem Sayer karakterini canlandırdı. Sonra Unutursam Fısılda filminde Erhan'a hayat verdi. Şeref Meselesi'nde Yiğit Kılıç oldu ve yine aynı karakterle Ulan İstanbul dizisinde konuk oyuncu olarak karşımıza çıktı. İşte Türkiye'de oyunculuğu böyle başladı ve ardından durdurak bilmeden dizi, film ve bolca reklamlarda gördük onu. En sonda hala ekranlarda olan Sen Çal Kapımı adlı dizide, ki onun da videosunu yapmıştık, izlemeyenler varsa yukarıdaki infodan ulaşabilir, Serkan Bolat karakteriyle karşımızda. Bu arada her oyuncunun aynı zamanda yapımcı olmasını savunduğundan bir de kendi yapım şirketini kurmuş. İstek ve arz taleple hareket etmek yerine yapılamayanları yapmak için bu şirketi kurduğunu söylüyor. Ama bir taraftan arz talepe de hizmet etmiyor değil. Onu vampir olarak da gördük. Klasik dizilerde artık alışık olduğumuz klasik jön karakterini canlandırırken de. Hatta bazen reytingden dolayı erken final yapmak zorunda olan dizilerde de. Oyunculuğu tartışılır. Beğeneni olduğu kadar beğenmeyeni de var. O ayrı. Ama daha uzun yıllar ekranlarda göreceğimizde su götürmez bir gerçek aslında. Zaten değil oyuncu olarak, karakter olarak bile farklı bir havası var. O yüzden insanlar onu izlemeyi ya da magazinde görmeyi seviyor. Ünlü ama ünlülüğün getirdiği negatif güncellemeler üzerine yapışmamış. Örneğin mütevazı ve merkezde olmayı sevmiyor. Daha küçük yaşamak taraftarıyım diyor. Büyüdükçe küçülme felsefesinden yana. Anlaşılan o ki çok kültürlü bir şekilde büyümesi, birçok dilden, dinden, kültürden insan tanıması karakterinin oturmasına ve gözlem yeteneğinde oldukça faydalı olmuş. Bindiğin arabanın, masanın üzerine koyduğun cüzdan ve araba anahtarının, nerede oturduğunun, hangi mekanda takıldığının, sosyal medyada kaç takipçinin olduğunun karakter için pek de önemli olmadığının farkında. Kendi hayatını yaşayan, başkalarının hayatına karışmayan ve üstelik AÇEV, United Nations Women gibi kuruluşlar için çalışarak da başkalarının hayatına dokunmaya çalışan bir ünlü. Ve bu özellikleriyle umarız birçok oldum diyen ünlüye de örnek oluyordur.